Hiçbir şey takılmamış.
Talihine küs.
Kahvaltınız.
Gazinocuyla konuş, otelden eşyaları al gel. Olur bey. Fotoğraflar. Tren yolunda anılar siliniyor demiştim. Sen yokken hep resimlerle yaşadım. Hiç hatırlamayacaksın diye çok korkmuştum. Kahvaltı etmemişsin.
Aç değilim.
Olur mu? Yemelisin. Az da olsa kahvaltı etmelisin.
Bir şey yemek istemiyorum. Gitmem lazım artık.
Nereye?
Kasabaya. Çalıştığımı unutuyorsunuz galiba. İşim var benim.
Artık yok. Çalışmana lüzum yok.
Nasıl?
Merak etme. Her şeyi hallet.
Anlamıyorsunuz, kovulurum gitmezsem.
Kovulmak? Kim kovabilir seni? Çayın soğumuş. Yeniden demlettireyim. İstersen üstünü de değiş. Yakışmıyor sana böyle şeyler.
Murat Bey! Murat Bey açın! Açın! Oh, oh. Oh. Ah.
Nalan Hanım yok mu bu akşam?
Yok. Artık olmayacaktı.
Gitti mi?
Gitti sayılır. Murat Bey kapattı. İlişme.
Kadının mı? Bir şey mi oldu? Murat Bey mi?
Gazinocuyla da görüştüm.
Çok da benziyor.
Nereye götürüyorsun?
Sizin tarafa. Hanıma bırakacağım.
Görmeyecek bir daha bunları. Unutacak. Bir daha hiç görmeyecek. Geçmişi silmeli.
İhtiyacı olur diye düşünmüştüm. Kendi malıdır.
Senin aklına ihtiyacım yok. Buraya ben hükmederim. Yok edeceksin bunları.